Türkiye'nin doktorlarında bugün yine çok özel bir konuğumuz var. Dermatoloji uzmanı Doktor Hülya Sağlam. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Sağlam hocam, hoş geldiniz.
<laughs> Teşekkür ederim.
Sefalar getirdiniz.
Sağ olun, hoş bulduk.
Yeni programımızda sizi aramızda görmekten yine çok mutluyuz efendim.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Hocam, e, biyolojik lifting. E, bir işin içinde biyoloji girdiği zaman mutlaka sağlık, güzellik, estetik ve hekim giriyor. Lifting olunca da biraz daha güzelliğin e, öne çıktığı bir uygulama oluyor. Bunu kime soralım dedik? Dermatoloji uzmanı e, sevgili Hülya Sağlam'a soralım dedik. Bize e, biyolojik liftingin ne olduğunu, mekanizmasını, tanımını anlatır mısınız?
Evet, e, biyo, e, biyolifting aşısı e, gerçekten e, benim son derece severek kullandığım, tek seansta ve ilk andan itibaren hastalarda olumlu etkisini gördüğümüz bir ürün. E, burada en çok sevdiğimiz, dermatologların en çok sevdiği hyaluronik asit maddesi var. Hyaluronik asit cilde nem verir, su tutma kapasitesini artırır, cildi gençleştirir, daha canlı ve parlak görünmesini sağlar. Bu ürünün farkı ise trehaloz sayesinde hyaluronik asitin su tutma kapasitesinin artırılıyor olması. Bu madde çöl bitkisinden elde edilmiş bir e, şeker molekülü aslında. E, çöldeki <laughs> Çöldeki bitkilerin
Şekerli bir işlem yani bu. <laughs>
Tatlı bir işlem.
tatlı bir işlem. Çöldeki bitkilerin canlılığını kazanması için, koruması için e, çok uygun ortamlarda üretilmiş bir etken madde. İşte trehalozla hyaluronik asit bir araya gelince e, çok daha güzel, mükemmel sonuçlar elde ediyoruz. Hem cildi nemlendirmek istersek nem verici anlamında kullanıyoruz. Aynı zamanda belli noktalara, yüzde belli noktalara uyguladığımız takdirde de yüzde bir lifting, yani yüzü yukarı kaldırma etkisinden de doğal yollarla dolgu olmaksızın faydalanmış oluyoruz.
Peki hocam, hyaluronik asit deyince izleyicilerimizin hepsi e, dolgu aklına gelecek. Bu bir dolgu işlemi midir? Dolgudan farkı nedir, anlatır mısınız?
Evet, şimdi hyaluronik asit çapraz bağlı ve çapraz bağlı olmayan şeklinde ürünlerden e, oluşturuluyor. Çapraz bağlı olduğunda yapısı jel kıvamında ve daha yoğundur ve ona biz dolgu diyoruz. Ama çapraz bağ içermeyen serbest şekilde bulunan hyaluronik asitler de bu mezoterapi ürünleri içerisinde yer alır. Biyolifting aşısı içerisinde de yer bulmakta.
Peki bu uygulama işlem süresi ne kadar, ağrılı mı? Yani heves eden e, hastalar e, can atmalı mı, korkup kaçmalı mı?
E, şimdi e, iğne enjeksiyon işlemi ama burada bir e, avantajı şöyle, e, belli noktalara yapılabiliyor. Yani daha az iğne enjeksiyon cilt içerisine girmiş olacağı için daha az ağrı diyebilirim. Öncesinde mutlaka lokal anestezik bir kremle bir yarım saat kadar uyuşturucu kremle beklettiğimiz takdirde daha ağrısız, konforlu bir işlem ve geç süreci geçirebiliyor hastamız.
Peki hocam, E, işlemi yaptırdık. Ne kadar süre sonra normal yaşama döneceğiz? Hemen normal yaşantıya dönebiliyor muyuz?
Elbette, çünkü sadece minik enjeksiyon noktaları belki hafif bir kızarıklık olabilir. Çok az, nadiren de minik mercimekler, mercimek büyüklüğünde morluklara dönüşebilir. Genel olarak kesinlikle sizi günlük hayatınızdan engel olacak bir uygulama değil. Öğlen arası bile yaptırabileceğiniz bir işlem.
Peki bu öğlen arasındaki yaptıracağımız işlemleri hangi aralıklarla yaptırırsak istediğimiz güzelliğe kavuşuruz?
Ben iki üç hafta aralarla yapıyorum. Dediğim gibi ortalama bir iki üç seans bence iyi sonucu elde etmek için gerekli bir seans sayısı.
Peki iki üç hafta aralıklarla yaptırdık. O meşhur istediğimiz biyolifting, biyolojik lifting, yüzümüzün yukarıya doğru kalkma etkisi e, ne zaman başlıyor hocam?
İlk andan itibaren başlıyor ve güzel tarafı da bir yıla kadar bu uzun sürebiliyor. Yaşa bağlı olarak bir altıncı doz, altıncı ayda doz hatırlatma yapılabilir. E, hastalara göre biz onun planlamasını en baştan hastamıza baktığımız zaman onu söylüyoruz. Bir de bu yöntem güzel tarafı diğer işlemlerle de kombine edebiliyorsunuz. İşte malum yazın cildimiz kurudu, bronzlaştı. Şu dönemde lazer uygulamaları çok doğru bir uygulama zamanı değil. Bronz tende, yanık tende riskli olabiliyor. O yüzden mezoterapilerle başlanması, biyolifting aşısıyla başlanması işleme çok daha doğru olacaktır. Cildin kendi doğal nemini ve rengini korumaya başladığı andan itibaren de sonbahar kış döneminde diğer tedavileri de kombine ederek hastalarımızın cildini daha genç ve daha sağlıklı hale getirmek mümkün.
Mümkündür. Sevgili seyirciler, elinize bir ayna alın ve aynanın karşısına geçin. Tam karşısına geçin ve kendinize bakın. Şu anki yaşınızı e, yakalamış oluyorsunuz. Aynayı yukarıya kaldırdığınız zaman beş sene önceki yaşınızı, görünümünüzü görmüş olursunuz. Aynayı aşağı indirdiğiniz zaman, sarkmalar oluştuğu zaman beş sene sonraki görünümünüze e, şöyle bir göz atmış olursunuz. Sevgili dermatoloji uzmanı Doktor Hülya Sağlam bize beş sene sonra görünmemek için hangi noktalara ne yapılması gerektiğini anlatıyor. Hocam, peki az sayıda enjeksiyon dediniz, kalbimizi çaldınız. Bize bu enjeksiyon noktalarını, yerlerini tarif eder misiniz?
Elbette. Ee, bizim özellikle yüzümüzde bazı e, ligamentler vardır ve askı rolü oynar. O yüzden de bu bölgelerin derin bölgelerine yapılan enjeksiyonlar e, yüzün lifting askılarını oluşturur. Bunlar da işte şakak bölgesindeki noktalar, e, mandibula dediğimiz çenedeki bölgeler ve nazolabialde başında ve sonunda bu noktalarda yine yani ortalama bir altı yedi noktada siz böyle anti-aging dediğimiz, lifting dediğimiz özellikleri sağlayabiliyoruz.
Peki yüzümüzü yukarı lift etmek en sevdiğimiz uygulama. Pahalı bir işlem mi? Ulaşabilir mi?
Ulaşılabilir diye düşünüyorum.
Peki güzel oldum e, diyen bir izleyicimiz daha daha güzel olmak istiyorum diyecek olursa başka nelerle kombine edilebilir?
Ben en çok radyo frekans altın iğne yöntemini çok seviyorum. Böylece cildin kolajen miktarını artırarak cilt sıkılaşmasında çok büyük önem arz etmekte. Özellikle bizim atladığımız hastaların da sonradan problem olarak gördüğü boyun bölgesi gerçekten çok önemli bir bölge. Yüzümüze her türlü işlemi yapıyoruz. Boynu unutuyor herkes, krem sürmeyi de unutuyor. O yüzden de işte iğneli radyofrekanslar, plazma enerjileri gibi enerji bazlı cihazların gerek yüz ve gerek boyun bölgesi unutulmadan bu alanlara uygulama yapılması ve bunu hyaluronik asitlerle, mezoterapilerle desteklenmesi bizim cildimizin sağlığı ve güzelliği için gerçekten gerekli. Cildimize yatırım yapmamız lazım. Buna bütçe ve zaman ayırmamız lazım. Bu akıldan çıkarılmadığı sürece sağlıklı, güzel ve daha genç görünüme elde etmek çok da zor değil diye düşünüyorum.
Peki bir dermatoloji uzmanını bulmuşken sormak istiyorum. Ee, uygulamamızı yaptık. Biyolifting aşısını ev devam ürünleriyle de e, kombin edilebilir mi bu tedavi yöntemi?
Elbette, elbette çok daha etkili olur. E, Günlük yaşantımızda cildin temizlenmesi, cilt tipine uygun nemlendiricilerin kullanılması, yaz kış fark etmeksizin güneşten koruyucu ürünlerin kullanılması gerçekten çok önemli. Siz önce cildinizin bakımını kendiniz yapmalısınız. Daha sonra biz doktorlar bunu tamamlamalıyız. Daha ileriye, daha iyiye götürmemiz gerekiyor.
Hocam çok sağ olun. E, Ağzınıza sağlık. E, Birçok izleyicimizin can kulağıyla dinlediğine eminim. Hepimizin yaş alma korkusunun önüne, önüne basit yöntemlerle geçmeyi anlattınız bize. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim davetiniz için.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Katıldığınız için bizler teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.